Battlefield 6 açık betası ikinci haftasıyla geri döndü. İlk haftada oyuncuların dile getirdiği tüm şikayetler ve öneriler masaya yatırıldı. Sadece 4 gün içinde ciddi değişiklikler yapıldı. Bu videoda sizlere tam 10 önemli yeniliği detaylı şekilde anlatacağım. Yeni haritalardan silah dengelerine, yepyeni modlardan teknik geliştirmelere kadar hepsini konuşacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Empire State haritası. Brooklyn Köprüsü çevresinde geçen bu yeni harita, şehir içi çatışma deneyimini bambaşka bir seviyeye çıkarıyor. Haritanın ortasında köprü altı ve açık alanlar bulunurken, yan taraflarda dar sokaklar ve yüksek binalar yer alıyor. Sniperlar için uzun görüş alanı sunan bölgeler var. Ama aynı zamanda yakın mesafe çatışmalar için kapalı alanlar da bolca mevcut. Bu da hem yavaş taktiksel oyun tarzını hem de hızlı aksiyonu destekliyor. Rush, Squad Deathmatch modları. Rush modu yıllardır Battlefield topluluğunun vazgeçilmezi. Saldıran ve savunan takımların hedef odaklı mücadelesi bu hafta beta'da geri döndü. Squad Deathmatch ise 4 kişilik takımlar halinde küçük alanlarda geçen hızlı çatışmaları sunuyor. Bu iki modun dönüşü oyunculara farklı tempo seçeneklerini sağladı ve beta'ya büyük bir çeşitlilik kattı. Custom Search özelliği. Artık tek bir tuşa basarak oynayacağınız haritayı ve modu seçebiliyorsunuz. Önceden hangi harita ve modun geleceği tamamen rastgele bekliyorduk. Ben Rush oynayacağım şu haritada diyerek istediğiniz anında bulabiliyorsunuz. Bu tam anlamıyla server tarayıcısının küçük bir versiyonu gibi çalışıyor ve oyuncu özgürlüğünü ciddi şekilde arttırıyor. Initiation Mode. Battlefield'e yeni giren oyuncuların anında sert rekabete atılmak yerine botlara karşı oynayarak mekaniklerini öğrenebileceği bir eğitim modu. Hem Conquest hem de Breakout versiyonları mevcut. Burada hem silahları deneme hem de harita yapısını öğrenme şansınız var. Özellikle rekabetçi oyuncuların yeni gelenlerin hemen oyuna alışmasını sağlaması açısından önemli bir ekleme. DLSS ve DLAA'nın eklenmesi. PC oyuncularının beklediği Nvidia teknolojileri artık oyunda. DLSS sayesinde yüksek çözünürlükte daha akıcı kare hızlarını elde edilirken DLAA ile görüntü keskinliği artıyor. Bu da özellikle yüksek donanım istemeyen ama kaliteli görüntü isteyen oyuncular için büyük avantaj. Görsel kalite ve performans dengesini büyük fark yaratıyor. Matchmaking iyileştirmeleri. İlk hafta oyuncular dengesiz takımlar, uzun bekleme süreleri ve bazen boş lobilerde düşme gibi sorunlar yaşıyordu. Geliştiriciler eşleştirme algoritmasını güncelledi ve artık takımların dengesi daha iyi sağlanıyor. Ayrıca bağlantı kopma ve lobiden atılma problemlerinde ciddi azalma var. TTK ve araç dengesi güncellemesi. Bazı silahların aşırı hızlı öldürmesi ve araçların, özellikle zırhlı araçların karşı konulmaz gücü, oyuncu deneyimini olumsuz etkiliyordu. TTK değerleri yeniden ayarlandı. Böylece çatışmalar daha adil hissettiriyor.
Araçlara karşı savunma şansı arttırıldı. Bu da piyade araç dengesini daha iyi hale getirdi. Shotgun nerf'ü. İlk haftada slug mermilerle adeta sniper gibi oynayan bu shotgun dengeleri alt üst etmişti. Artık bu silahın menzili ve hasarı ayarlandı. Böylece shotgun gerçek rolüne uygun şekilde sadece yakın mesafede etkili hale geldi. Attachment dengelemeleri. Bazı eklentiler özellikle geri tepme azaltma konusunda o kadar güçlüydü ki silahları lazer gibi yapıyordu. Bu eklentilerin etkisi düşürüldü. Böylece oyuncuların silah kontrolü konusunda biraz daha ustalık göstermesi gerekecek. Bu değişiklik hem rekabeti hem de silah çeşitliliğini arttıracak. Drag ve Revive mekaniği. Canlandırma sistemi seride zaten vardı. Ancak artık yaralı takım arkadaşınızı güvenli bir noktaya sürükleyip orada canlandırabiliyorsunuz. Bu özellik Battlefield 5'te sınırlı şekilde görülmüştü. Ama Battlefield 6'da çok daha akıcı animasyonlarla tüm sınıflara açık ve farklı yüzeylerde sorunsuz çalışacak şekilde geliştirilmiş. Yoğun çatışmalarda takımı kurtarmak için çok daha taktiksel bir seçenek sunuyor. İşte Battlefield 6 açık betasının ikinci haftasında gelen 10 önemli değişiklik bu şekildeydi. Bence bu güncellemeler oyunun hem daha dengeli hem de daha eğlenceli hale getirmiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Favori değişikliğiniz hangisi oldu? Yorumlara yazınız. Bu tarz Battlefield içeriklerinin devamı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki savaş alanında görüşürüz. Kendinize iyi bakın.